Arkadaşlar yerli küresi attık. Maşallah maşallah.
Şimdi leylekler de bunlara gelmesin. Kendi adamları sana.
<laughs> Kendi adamları mı?
Hmm.
Sanar mı sanar?
O kuşta bir kanat eksikliği var ha.
Kanadı eksik zaten hayvanı.
Bir tane de yeni kırpıldı ya.
Mazlum Tekin.
Yandaki ne?
Ortak yönün işte emek.
Emek.
Yandaki ne?
Ferhat Turan'ın emekleri.
Yandaki de Allah emeklerimizi boşa çıkarmasın baba.
Şöyle. Amin amin dayı.
Allah herkesin gönlüne göre versin.
Yarışmacı arkadaşlarına başarılar diler. Metin'den korkanın kemiğini seveyim.
<laughs> Allah'ını seveyim. <laughs> Bu şekilde kuşlar gözüküyor. Arkadaşlar teker teker uçuracaktık. Küre yapak dedik. Kürede daha şekilde güzel gözükür diye.
Baba o ikisi ne aynanın yanındaki hangisi?
O mazlum dayının cücüğü.
Maviclik.
O benim gönder dediğim.
Yok. O
Obama'nın.
He.
bu sırtını gösterir.
He, sırtını göster.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. <laughs>
<laughs>
Allah'ını seveyim be.
Evet arkadaşlar. Harun Babat.
Harun baba.
Harun baba kaçıyor.
En kısa zamanda sen de çekeceğiz kardeşim.
Keşke aynalıyı da onu bırakmayaydık ya.
Beklerim.
Eyvallah.
Çileği bozmuş.
Aynalı.
He. Telefonumu ver. Abim ben bu 9 sene bu kuşçu değil ya. Video çekiyor. Ona göstereyim abi.
Arkadaşlar bunları iyi izleyin ha. Adana kuşunun küresi.
Şöyle ver karkıyı bana dayı.
Maşallah maşallah.
Yerimiz on numara dayı.
10 numara ya. Bu şekilde göstereyim.
Ne çar çakal var, çar çakalla da uğraşmıyor.
Şu an yakınlaştırmışım, biraz kamera bulanık gözüküyor.
Ne yabancı insan var. Baba tek başınasın.
Değil mi?
Vallahi ya mahalle aptal dolu ama.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Artık ama.
Arkadaşlar bunları izleyin izleyin. Gökyüzünde cinayet var. Bak tomba yapmaya başladılar ha.
O alttakilerini almaya çalış.
İki tane var aşağıda.
Aynı o cücükle oynalıdır ha.
Feri çek Feri.
Bekle çekeceğim.
Çekeyim mi ben?
Ben çekerim.
<laughs>
İndir.
Allah hepsi kovalıyor.
Allah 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 Allah. Hay maşallah hay maşallah. Hay maşallah.
Ne?
Görsellere bakın arkadaşlar, görsellere bakın. Bunlar hepsi emek.
Aç gelsin. Aç gelsinler.
Ben çatıya çıkayım, çatıda böyle daha yakından göstereyim. Hay maşallah.
Çakalın ağzı açık kaldı. Ferhat Turan. Arkadaşlar bu şekilde. Diğer sefere de teker teker uçurur izletiriz.
Nasıl alacak?
Bilmiyorum o kuşlar ben güvenmiyorum.
<laughs> Dolapta kalmadı mı kuş?
Bilmiyorum Kuşa iki dedim yok. Göt veren.
Taze bitti.
Ama bıktımdan ağzına gidiyor yani. Demeyi demiyor. Bozdu dayı.
Maşallah çok güzel kovalıyor tabii.
Yatakta bir şey yapmaz ama
Çekme. Şöyle dükkanda şükür.
bazen erkeklerin bakın götüne dönüyor.
Baba cülük de yeni geldi. Arkadaşlar burada cülükleri çözerken bazıları arka tarafa kondu. Kışa hazırlık yapıyoruz. Hay maşallah maşallah maşallah. Sakin olun coşlar.
Mahalle içerisinde kaldırma.
İçeride hiç kuş kalmadı ki.
Vardır bir şey.
Yok ben hepsini attım.
Maşallah kalem gibi kuşlar ya, maşallah maşallah.
Hadi.
Arkadaşlar yoruma maşallah yazmayı unutmayın. Mazlum bir ıslık çal da hepsi gelsin hele.
Sefer gidiyorlar.
Alo. Dayı ne yapıyorsun? İyidir. Bir zamanlar bir dişimiz vardı ya ha. Hay ya.
Arkadaşlar bizim damdaki damızlık aynayı da getirdik, burada uçuruyor.
Ne yaptın, uçurdun mu aynalıyı? Artık dişimizi getir de çit edek ya. <laughs> Çınlıyor, ben de diyorum kim arkamdan küfür ediyor. <laughs> Küfür mü ediyor? İki. Dayı o yerine alsın izle.
Mazlum.
Ne yapıyordu burada bilir mi bu bizim kabak ağaçlarını bilin değil mi? Arkasına gidip yatıyordu.
Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Yok yok şaka yapıyorum, burada o eşek çiftliğin üstüne gidiyordu bir parmak.
Görüşmek üzere.